Amerika'ya taşındık ailemle birlikte, annem ve babamla birlikte. Küçük yaşta da 6-7 yaşlarındaydım sanırım. Annem Aynur Doğan'la birlikte sahne almıştı ve bir ay boyunca Aynur Doğan'la birlikte çalışmalarda ben de bulunmuştum ve bana ilk orada Keçe Kurdan türküsünü öğretmişti. O günden sonra sanırım Aynur Doğan'ı dinleyerek, Alevi deyişlerini dinleyerek ve kendi özüm Zazaca ile devam ederek müziğe olan sevdam daha da arttı. İnsan orada kendi özünü gerçekten kaybedebiliyor. Dilini olsun, kültürünü. Benim en büyük savaşım da buydu. Asimilasyona karşı gelmekti. Bundan dolayı çok fazla dışlanabiliyor insan ama müzik yanında olduğu zaman Kürtçe söylemek, Zazaca söylemek, erbane çalıyor olmam veya bağlama ile devam etmem, bunlar beni sanırım asimilasyona karşı çok sağlam bir şekilde koruduğunu düşünüyorum. Ve 8 yaşında Amerika'dayken dünya müzik festivallerine katılmaya başladım. Benimle birlikte Kürt organizasyonları orada devam etti. Daha benim yaşlarımdaki olan Kürtçe söylemek isteyen ve orada asimile olmamaya çalışan aileler de çocuklarıyla birlikte bizimle birlikte sahne almaya başladılar. Amerika'da özellikle kitle Kürtçe müziğe karşı o kadar çok yoğunlaşmış durumda ki ve benim orada insanlar ne dediğimi anlamıyor çoğu zaman sahnedeyken ama sahne bittikten sonra herkes ayakta alkışladıktan sonra gözleri dolu bir şekilde yanıma geldikleri zaman anlamamalarına rağmen, Amerikalı olmalarına rağmen orada ben kendi kendime evet başardım, yani istediğim o duyguyu onlara verebildim. Ve daha sonradan merak oluşuyor insanların kafasında. Sen neyden bahsettin, ne söyledin, söylediklerin neydi? Ve çoğu Zazaca ağıtta da katliamlarımızı veya yaşadığımız onca ağırlıkları anlattığı için bu da bir hikaye oluyor onlar için ve daha çok kültürümüze merak sarıyorlar, daha çok dilimize merak sarıyorlar ve birçok insandan daha çok sahip çıkmaya başladılar oradakiler. Kürtçe söyleyen soprano sesler aşırı derecede var. Dengbejlerde özellikle var ve çok değerli sesler var. Bunlarla kıyaslanıyor olmam benim için çok onur verici. Dersim'de, şu an Dersim'deyim. Köyleri geziyorum. Dedelerin yanına gidiyorum. Onlardan ne kadar deyiş toplayabilirsem, Zazaca ağıtlar alabilirsem benim için daha iyi. Hatta Amed'e gidip orada dengbejler ile devam edebilirsem, 10 yaşındaki başladığım o macerayı daha net bir şekilde devam ettirmek benim için çok büyük bir şans veya avantaj değil. Hele bir yere, bir yere, bir yere, bir yere homete. Şna diyar yedewe, ah şino şivano. Hele bir yere, bir yere, bir yere, bir yere homete. Şna diyar yedewe, ah şino şivano. Cendigi domano Ji verde çen meret nera keste hay lo lo hay lo lo bere bibine zalim nehi zalim nehi lo zalim nehi.